Aha aha gördün mü transiti? Transit geliyor bak. Aman yarabbim.
Adam alır gider dayı bu.
Adamı alır gider, adamı adamı diner mi ya? Adamı diner mi?
Ha bak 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 Şahin'e bak, Şahin'e bak bak.
O gider o şey bak o manavat çiftten o kalır. Ulan yavrum gidiyor la.
Ha şu da geliyor bak, ha bu da geliyor bak.
Geliyor geliyor.
Dere diyor bakın işte dere pazar işte bura dere.
Şey diye dememişler ki.
Dere işte abi.
Bak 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 geliyor bak.
Bak üstüne dere dere.
Ağaç girmiş adamın tamponuna.
Bak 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 şuraya bak, manava bak, manava manava.
Geliyor geliyor. Aha adam aha gitti aha gitti.
Oraya da sen esas şuraya bak şuraya şuraya hopluyorsun vallahi billahi.
Aman yarabbim. Vay ne öyle ya?
Valla otogarın içinde baktın mı?
Değil mi?
Otogar.
Basmıştır.
Otogar mı? Otogar mı? Otogar.
Basmıştır abi.
Hayda. Adamın kapıya bak. Pantolon ne geliyor lan bekle.
Ayakkabıya bak, ayakkabı.
Oo aşağıya bak, aşağıya aşağıya.
Del oldu, çılgın oldu ya. Nerede? Ne kavgası yok? Allah Allah. Bak bir de kanada sıcağı burada kavga mı olur ya?
Ne diyor?
Kavga var diyor orada.
Lan kavga zamanı mı demedi.
Hayret bir şey.
Burada can beyası geldi, kavga olacak zaman mı?
Git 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 git. <laughs> Herif gitti bak korktu. O kurtuldu. Bak şu transit'in içine gitse adam kurtarır işi buradan. Anarya git de şöyle kurtaralım. Daha fazla zarar gelmeden. Acaba kimin bu?
Abi şuraya kapatın hele, içeriye gelsin.